Merhabalar arkadaşlar. En Fizik'ten hepinize sevgiler diliyorum. Bugün sizlerle mıknatıslardan soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Mıknatıslarla ilgili temel bilgileri içeren örneklerimiz var. İlk örneğimizle başlıyoruz hemen. Evet, özdeş üç mıknatısın manyetik alan çizgileri verilmiştir. Hangileri kesinlikle doğrudur demişiz. Şimdi gençler biz neyi biliyoruz? Bir mıknatısta manyetik alan çizgileri nereden nereye doğru oluşuyordu? N kutbundan S kutbuna doğru oluşuyordu. Öyleyse şu okları takip ettiğim zaman bu oklar nereden nereye olmalı arkadaşlar? N'den S'e doğru olmalı. Yani şurası S, burası N kutbu olmalı. Mıknatıs için N'den S'e doğru. Evet, bunu işaretledim. Geliyorum hemen şu Y kutbuna arkadaşlar. Burada da yine mıknatısın manyetik alan çizgileri N'den S'e doğru. Buradan çıktığına göre Y ile gösterilen kısım N. Zaten buraya S dediğime göre buraya ne kalacak arkadaşlar? N kalacak. Doğruladığım zaman da N'den S'e doğru. Burası N S, dışarıyı S kabul ediyordu. N'den S'e doğru bu şekilde manyetik alan çizgileri oluşuyordu. Hemen şurada da aynı şeyi doğrulayalım. Dışarıya doğru çıkmış. Buradan dışarıya doğru. N'den S'e doğru. Demek ki bu kutupta ne arkadaşlar? N. N'den S'e doğru. Öyleyse Z'ye ne kaldı arkadaşlar? S kutbu kaldı. Şimdi öncüllerimize bakalım. Ya da önce şöyle bir yazalım. X ve Y uçları demişiz. Hepsini şöyle görelim. X ucumuzu ne bulduk? N kutbu. Y ucumuzu ne bulduk? N kutbu. Z ucumuzu ne bulduk? S kutbu. Evet, şimdi öncülleri daha rahat göreceğiz. Kesinlikle doğru olana bakacağım. X ve Y uçları N kutbudur. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle doğrudur. Neden doğrudur? Çünkü ben manyetik alan çizgilerine göre bu kutupları belirledim. N'den S'e olacak prensibimize göre. O yüzden bulduğum bu kutuplar kesinlikle doğrudur. Z ucu Y ucunu iter. Z ucu S, Y ucu N. Bunlar zıt kutuplar, birbirini iter mi? Hayır, bunlar birbirini çeker. X ve Z uçları zıt kutuplardır. X ve Z uçları biri N, biri S. Evet, bunlar zıt kutuplardır. Doğrudur diyoruz sevgili gençler. Evet, ilk örneğimizle başladık. Hemen ikinci örneğimize geçiyorum.
Sürtünmesiz yatay düzlemde mıknatıslar sabitlenmiştir. Mıknatısların yakınında bulunan K ve L cisimleri ok yönünde hareket ettiğine göre okları görüyoruz arkadaşlar. K cismi, L cismi. Buralarda da mıknatıslar var. Evet, şimdi mıknatısların çekme ve itme durumu ile ilgili şunu bileceğiz arkadaşlar. Bir mıknatıs kimleri çeker? Mıknatıs başka bir mıknatısı çekebilir. N kutbu, S kutbu, zıt kutuplar bir araya geldiği zaman bir mıknatıs başka bir mıknatısı çekebilir. Bununla birlikte bir mıknatıs demir, nikel, kobalt gibi cisimleri de çeker. Ama itme durumuna gelince arkadaşlar bir mıknatısın ittiği bir cisim yoktur kainatta. Mıknatıs ancak başka bir mıknatısı iter. Aynı kutuplar bir araya geldiğinde N N ya da S S ancak bunlar birbirini iter. Bir mıknatıs doğada bulunan başka bir cismi itmez. Mıknatısın yanındaki cisim itiliyorsa öyleyse bakın birinci şekilde bu mıknatıs K cismini ne yapmış arkadaşlar? İtmiş. O zaman K cismi için benim söyleyeceğim nedir? Bu K cismi mutlaka mıknatıstır arkadaşlar. Ama L cismine bakıyorum. Bu mıknatıs L cismini çekmiş. Bu başka bir mıknatıs olabilir. Bu demir, nikel, kobalttan herhangi biri olabilir arkadaşlar. Evet, hemen şimdi öncüllerden bu anlattıklarımızı bulalım. K cismi mıknatıs olabilir. Evet. Olabilir diyoruz. Genelde öncüller bu şekilde. Hani ben şunu söylüyorum. Evet, mıknatısın ittiği bir cisim, bir madde şu ana kadar bulunabilmiş değil kainatta. Ama bilimin ucu açık bir gelişim alanı olduğu için öncülleri bu şekilde koyuyoruz sevgili gençler. K cismi demir olabilir. Demir olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Mıknatıs demiri itmez. Ne yapar? Çeker. O yüzden K cismi demir olamaz. <coughs> Geliyorum L cismine. Ne demiştik? L cismi mıknatıs olabilir. L cismi demir olabilir. L cismi nikel olabilir. Kobalt olabilir. Olabilir de olabilir. Yani demir, nikel, kobalt gibi mıknatısın çektiği cisimler vardır, maddeler vardır. Onlardan birisi olabilir ve bir mıknatıs olabilir dedik sevgili arkadaşlar. Bunlar temel sorularımız, mıknatısların mantığını anlamamız gereken önemli güzel örneklerimiz. Geliyoruz diğer bir sorumuza. Sürtünmesiz yatay düzlemlerde duran demir, nikel, kobalt İplerle duvara bağlıyken gerilme kuvvetleri sıfır. Ne demek gerilme kuvvetleri sıfır? Yani dışarıdan bunlara hiçbir kuvvet etki etmiyor. İlk etapta şöyle duruyor mıknatısları yaklaştırmadan. Bunlar bu şekilde duruyorlar arkadaşlar ve herhangi bir ip gerilmesi yok üzerlerinde. Bu cisimlere mıknatıslar şekildeki gibi yaklaştırılırsa hangi iplerde gerilme kuvveti oluşur?
Şimdi bir ipte demir, nikel, kobalt gibi cisimlere bağlanmış bir ipte gerilme oluşabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Şu tarafa doğru da bir çekme kuvvetinin oluşması lazım. Demiri bu tarafa doğru bir ip asılıyor. Nikeli bu tarafa doğru, kobaltı bu tarafa doğru. E burada bir gerilme hesaplayabilmem için bu taraflara doğru da bir çekme kuvvetinin olması lazım. Bakalım bu mıknatıs, evet demiri çeker mi? Çeker. Şöyle bir F yazabilirim. Mıknatıs nikeli çeker mi? Çeker. Şöyle bir F yazabilirim. Kobalt, mıknatıs kobaltı çeker mi? Çeker. Şöyle bir F yazabilirim. F bir, F iki, F üç diyelim bunlara. Eşit mi değil mi bilmiyoruz çünkü. Ama bildiğim şu, mıknatıs demir, nikel, kobaltı çeker. O yüzden buralarda belli bir kuvvetler oluştuğu için bu tarafa doğru ip gerilmeleri bu tarafa doğru oluşan kuvvetlerle dengeleneceği için iplerde bir gerilme oluşur arkadaşlar. Üçünde de bir gerilme oluşur diyoruz. Evet, devam ediyorum hemen diğer örneğimizle. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerine özdeş mıknatıslar ve demir bilye şekildeki gibi yerleştirilmiş. Bilye serbest bırakıldığında hangi yönde hareket eder diyorum arkadaşlar. Burada ne var? Demir bilye. Buralarda neler var? Mıknatıs. Peki biz neyi biliyoruz? Mıknatıs demiri ne yapar? Çeker. O zaman şu mıknatısın demiri çekme kuvvetini şöyle gösterebilir miyim? Bunlar özdeş mıknatıs olduğu için bu da aynı demir bilye. Bunun kuvvetine ben F diyebilirim arkadaşlar. Mesafelerinin de aynı olduğunu düşünelim. Aynı kuvvet etki ediyor diye düşünelim arkadaşlar. Evet, bakıyorum bu mıknatıs için. Bu mıknatıs bu demir bilyeyi çeker. Bunun çekme kuvvetine de şöyle birinci vektörle işaretleyeyim. Buna da F diyelim arkadaşlar. Bu mıknatıs yine demir bilyeyi çeker. Bunun çekme kuvvetini de üç ile gösterelim. Bunun kuvvetini de yine F diye ifade edelim. Yani elimdeki şekil şöyle bir şekil arkadaşlar. Burada F var, burada F var, burada da F var. Aradaki açı kaç derece? doksan derece. Şöyle alalım. Bu iki tane F'i aldığım zaman burası ne oldu? F kök iki. Bunlar gitti. Bakıyorum bileşke kuvvete doğru gideceğim arkadaşlar. F kök iki ve F.
Hangisi daha büyüktür? Kök iki mi daha büyük, bir mi daha büyük? Bunun katsayısı bir. Bunun katsayısı kök iki. Hangisinin daha büyük olduğunu nasıl buluyorum? Karelerini alıyorum. Bunun karesi bir, bunun karesi iki. Yani F kök iki daha büyük bir değer. O yüzden bileşke kuvvetimiz hangi yönde çıkacak arkadaşlar? Bu yönde. Bu yönde şekil üzerinde nasıl işaretlenmiş? İki yönünde demir bilye harekete geçecektir sevgili gençler. Evet arkadaşlar, devam ediyorum hemen diğer örneğimizle. Mıknatıs kobalt çubuğa şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Hangileri doğrudur? Evet, yaklaştırıyoruz. Bir nevi etki ile mıknatıslanma. Evet arkadaşlar, biz buraya mıknatısı yaklaştırdığımızda bu kobalt çubuğun ne yaptığını görürüz. Hani bunun içindeki serbest domainler düzenli hale geliyordu ve ne yapıyordu arkadaşlar? Manyetik alan etkisiyle geçici bir mıknatıslanma oluyordu. Evet, geçici mıknatıslanma içinde etkiyle elektriklenmede, etkiyle mıknatıslanmada diyeyim. N kutbu buradaysa buraya hangi kutbu çekecek? S kutbunu. O zaman şuraya S diyelim. Buraya ne kaldı? N kaldı. Yani X'i N buldum. Y'yi S buldum arkadaşlar. Şöyle alayım. Evet, şimdi öncüllerime bakabilirim. Kobalt çubuk mıknatısı çeker. Evet, bu S kutbu buraya geldi arkadaşlar. Bu nedir? Etkiyle elektriklenme. Bunlar ne yapacaklar? Birbirlerini çekecekler. Mıknatıs bunu çeker. Bu da geçici mıknatıslandığı için bu da bunu çeker arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Kobalt çubuk mıknatısı çeker. Kobalt çubuk geçici olarak mıknatıslanır. Evet, zaten geçici olarak mıknatıslandığı için zıt kutuplar birbirini çekiyor arkadaşlar. Çubuğun X ucu S, Y ucu N demişiz. Bulduğumuzun tam tersini söylemişiz bu öncülde. O yüzden bir ve ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncül yanlış diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir örneğimiz var. Bir metal çubuğun iki farklı zamandaki domainlerinin durumu çizilmiştir. Domainlerin ikinci şekilde gösterildiği gibi hizalanmasının açıklaması. Hangileri doğrudur bu açıklamayla ilgili? Elimizdeki bir metal çubuğun içinde önce domainlerin dizilimi bu şekildeymiş. Sonra düzenli bir hal almış. Domain neydi? Demir, nikel, kobalt gibi cisimlerin içindeki küçük küçük manyetik alan bölgeleriydi arkadaşlar. Bunlar Nasıl düzenli hale geçiyordu? Bu demir, nikel, kobalt gibi cisimler belli bir manyetik alan etkisine giriyordu ve geçici bir mıknatıslanmaya uğruyordu. Bu geçici mıknatıslanma halinde iç yapısında domainler bu şekilde düzenli bir dizilim gösteriyordu. Evet, şimdi o zaman öncüllerimize bakabiliriz. Bilgiyi hatırladık. Domainlerin düzenli sıralanması geçici mıknatıslanmayı gösterir. Evet, doğrudur. <coughs> Bu metal çubuk demir veya nikel olabilir. Ne dedik arkadaşlar? Zaten bu domainler hangi maddelerin içinde? Demir, nikel, kobalt gibi manyetik maddelerin yapısında olan bölgelerdir. Bu metal çubuk bakır olabilir. Hayır arkadaşlar, bakır manyetik alandan etkilenmez demiştik. O yüzden bu metal çubuk bakır olamaz. Demir, nikel, kobalttan biri olmalı diyoruz. Evet, gelelim diğer örneğimize. Şöyle mıknatıslarımız var arkadaşlar. Bunlar da meşhur soru tiplerinden. Özdeş mıknatısların her birinin ağırlığı mıknatıslar arası kuvvetten büyük. Şöyle parantez içinde G büyüktür F mıknatıs diyelim biz. T bir, T iki, T üçü kıyaslayacağız. Evet, hemen başlayalım. Özdeş mıknatıs olduğuna göre bunlar, bunların ağırlıkları nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. O zaman şöyle birinci mıknatısın ağırlığını G diye göstersem, ikinci mıknatıs için şöyle G diye göstersem, üçüncü şekil için şöyle G diye göstersem. Şurada ipe astığımız mıknatısların ağırlıklarını işaretledim. Alttakilerle işim yok. Üsttekilerden çözeceğim soruyu. N kutbu, N kutbu, N, N birbirini iter mi? İter. Öyleyse itme kuvvetini gösterelim. Bu mıknatısın bunu ittiği kuvveti gösterelim. Şöyle F bir diyelim. N kutbu, S kutbu. Bunlar birbirini çeker mi? Çeker. Hatta şöyle farklı renkle göstereyim daha güzel olsun. N kutbu, S kutbu. Bunlar birbirini çeker mi? Çeker. O zaman bunu da çekme kuvveti olarak şöyle F iki diye gösterelim. N kutbu, N kutbu. Bu mıknatıs bunu iter mi? İter. Şöyle yukarıya doğru itme kuvvetini F üç olarak gösterelim. Şimdi arkadaşlar her biri için denge durumlarını yazacağız. Başlayalım yazmaya. Birinci şekil için. Şuradaki mıknatısa bakıyorum arkadaşlar. Şuradaki kuvvetlere bakıyorum. Yukarıya doğru T bir ve F bir var. T bir artı F bir eşittir. Aşağı doğru G.
T bir eşittir G eksi F bir. Bakın bu bilgiyi niye verdik? Bu bilgi olmazsa işler biraz değişir. Yani denge durumu olmaz, soru kökünde hata olur. O yüzden sorunun paragraf kısmında size verilen bilgileri çok çok önemseyin arkadaşlar. Evet, geliyorum ikinci şekle. Şu mıknatısın üzerinde evet şu denge durumunu yazacağım. Yukarıya doğru ne var? T iki var. Eşittir. Aşağı doğru kimler var arkadaşlar? F iki ve G var. F iki artı G. Evet, burada da T iki için bir denklem elde ettim. Üçüncü şeklimden de hemen şöyle alıyorum. Yukarıya doğru kimler var? Mıknatısın üstünde olan T üç. Başka F üç var. Öyleyse T üç artı F üç eşittir. Aşağı doğru G. T üçü çekersem buradan G eksi F üç. Bunu da şöyle aldım. Şimdi arkadaşlar büyüklük sıralamasında önce en büyük olanı bir yazayım. Toplam durumunda olan T hangisi? T iki. O zaman T iki bir kere en büyük. Onu şöyle bir T iki büyüktür diye yazayım. Daha sonra T bir ve T üçü kıyaslayacağım. G eksi F bir, G eksi F üç. G'ler aynı. F bir ve F üç aynı mı değil mi ona bakalım arkadaşlar. F bir için iki mıknatıs arasındaki mesafe D kadar arkadaşlar. F bir için iki mıknatıs arasındaki mesafe D kadar. F üç için iki mıknatıs arasındaki mesafe iki D kadar. Ne demiştik biz? Bu mesafe arttıkça çekme veya itme kuvveti küçülür. Yani F üç küçüktür F bir'dir arkadaşlar. F üç F bir'den küçük olduğuna göre G'den daha küçük bir sayı çıkarırsam sonucum daha büyük olur. Öyleyse T üç de T bir'den daha büyüktür. F üç daha küçük, G'den daha küçük bir sayı çıkardığımda daha büyük bir sonuç bulurum sevgili gençler. Evet, bu da böyle bir örneğimizde. Hemen yeni örneğimize geçiyoruz. Evet, son örneğimizde yine böyle e, mıknatıslar var, iplerle asılmış. Bu mıknatıslarda, ipe asılmış mıknatıslarda dikkat ediyorsanız kuvvet dengesini kullanıyoruz arkadaşlar bolca. Evet, bakalım buna. Ağırlıkları sekiz Newton ve on iki Newton olan K ve L mıknatıslarının birbirine uyguladığı kuvvet on Newton'dur. Yani aralarındaki manyetik kuvvet F eşittir on Newton. Onu şöyle bir alayım ben. İplerdeki gerilme kuvvetleri T bir bölü T iki nedir?
Şimdi arkadaşlar N, N kutbu. Bu iki kutup aynı kutup ve birbirine ne yapıyorlar? İtiyorlar. Alttaki mıknatıs üsttekini şöyle bir F kuvvetiyle itiyorsa üstteki de alttakini böyle bir F kuvvetiyle iter. Biz T biri yazmak istediğimizde ağırlıkları da koyalım önce. Ağırlıkları da hemen şöyle alayım. Ondan sonra T birin yazımına geçelim. Birincinin ağırlığı sekiz Newton'muş. İkincinin ağırlığı on iki Newton'muş. Evet. Şimdi arkadaşlar ip gerilmelerini yazmak istiyoruz. T biri yazmak istediğimde T bir için bakın şöyle şu yukarıdaki mıknatıstan yazabilirsiniz. Ama buradan yazsam T bir de bilinmiyor, T iki de bilinmiyor. İşim biraz daha uzayacak. T ikiyi şu alttan yazmak istesem T iki on iki F bunu yazabilirim. T ikiyi alttan veya üstten yazabilirim. Ama T biri şuradan yazmaya çalışırsam iki bilinmeyen var. T bir için ben şunu mutlaka söylemek istiyorum arkadaşlar. T biri yazarken neye dikkat edeceğim? Şu F'lerin birbirini götürdüğüne dikkat edeceğim. Şu bütün olarak baktığımda arkadaşlar bakın T biri yazarken sisteme bütün olarak bakarsam yukarıya doğru T bir, yukarıya doğru F, aşağı doğru on iki, aşağı doğru F, başka aşağı doğru ne var arkadaşlar? sekiz Newton bunun ağırlığı var. Şu T ikiye baktığım zaman bu T iki bu mıknatısın birini aşağı birini yukarı çeker. O yüzden T iki bir iç kuvvet olduğu için onu bütün sistemde göstermiyorum. Yani şu F'ler ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini götürüyor. Siz böyle bir sistemde şu yukarıdaki T bir kuvvetini bulmak istediğinizde direkt mıknatısların ağırlığını toplayarak bulabilirsiniz. Nereden geldiğini göstermek istedim. Ezber yapmayın diye. Kuvvetler birbirini itiyor ama bunlar sistemi şöyle genel olarak denge durumunu yazdığımda F'ler birbirini götüreceği için birinci mıknatısın ağırlığı artı ikinci mıknatısın ağırlığı bize kimi verecektir arkadaşlar? T biri verecektir. T biri bulurken direkt buradan yazabilirsiniz bundan sonra. Evet, şimdi geliyorum T ikiye. Artık T biri bulduğuma göre ne demiştik az önce? T ikiyi ben şu üstteki mıknatıstan da yazabilirim. Alttaki mıknatıstan da yazabilirim. Alttakinden yazayım o zaman arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şöyle alıyorum. Bunun ağırlığı neymiş? Aşağı doğru on iki. Şuradan yazacağım bakın şöyle turuncuyla aldığım yuvarlaktan yazayım. Aşağı doğru on iki. Aşağı doğru başka ne var? F var. Yukarıya doğru ne var? T iki var.
İkinci ip gerilmesi için bu şekil üzerinden kuvvet dengesini yazacağım. T iki eşittir aşağı doğru on iki artı F. F'in değerini biliyorum. Kaçtı? ondu. on iki artı ondan T iki ne geldi arkadaşlar? yirmi iki Newton. Üstteki mıknatıstan yapsanız yine aynı şeyi buluruz arkadaşlar. O zaman hemen T bir bölü T iki oranını yazıyorum. T bir bölü T ikiyi sorduk. T bir bölü T iki yirmi bölü yirmi iki. Sadeleştirdiğim zaman on bölü on bir geliyor sevgili gençler. on bölü on bir. Evet arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir mıknatıs sisteminde o zaman T biri bulurken neyi kullanıyorum? Direkt pratik olarak iki mıknatısın aşağı doğru ağırlıkları toplamı bize yukarıya doğru çeken T bir ip gerilmesini veriyor. Nasıl olduğunu gördük. Bu F bu F'i götürdü. Bu T iki de zaten iç kuvvet. O yüzden onu yazmadım. Birinci ip gerilmesi için mıknatısların ağırlıkları toplamı. İkinci ip gerilmesi, yani şu ortadaki ip gerilmesi için istersem bu mıknatıs üzerinden, istersem bu mıknatıs üzerinden kuvvet dengesini yazıyoruz. Ben alttaki mıknatıstan yazmayı tercih ettim. Yukarıya doğru T iki var. Aşağı doğru F ve on iki var. T iki eşittir on iki artı F. F'in değerini de soruda zaten söylemiştik. on Newton diye T ikiyi de bu şekilde buluyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar klasik mıknatıs soruları. Ee, dikkat edelim arkadaşlar. Hangi konudan ne kadar soru çıkacağını bilmiyoruz. Evet, bazı konuları ÖSYM çok sever diye söylüyoruz ama sonuçta ÖSYM bize belli başlı konuları vermiş. Bunları çalışın. Bunların içinden ben canımın istediğini soracağım diyor. O yüzden siz çalıştığınız konuyu sanki o konudan kesinlikle soru çıkacakmış gibi düşünerek o şekilde çalışın sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bugün dersimizi bitirirken size şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Nasıl bir hikaye? Bir dönem bizim özellikle ben ilkokuldayken hatırlıyorum, bu hayat bilgisi kitaplarımızda mı ya da Türkçe kitaplarındadır herhalde. Türkçe kitaplarımızda e, olurdu bu hikaye ve ben çocukken okuduğumda gerçekten çok etkilenmiştim. Ama büyüyünce e, insan daha da manasını anlıyor. Hem bir nostalji olsun benim açımdan, sizler için de güzel bir dokunuş olsun diye Altın Pencereli Ev isimli bir hikayeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet, çocuğun birisi arkadaşlar evinden karşı tepelere baktığı zaman her zaman böyle özellikle gün batımlarında ya da gün doğumlarında oradan sanki böyle altın gibi parlayan bir pencere görüyor.
İleride tepelerin üzerinde bir ev var ve bu evin pencereleri altından. Çocuk buna inanıyor ve o kadar merak ediyor ki gidip o evi görmeyi çok istiyor. İşte hikaye bu ya. Bir gün çocuk ailesinden izin alıyor ve düşüyor yollara bu altın pencereli evi bulmaya. Vadilerden geçiyor, yokuşlardan iniyor, yollardan gidiyor, çayır çimen içinden geçiyor ve yukarıdaki tepedeki eve ulaşıyor arkadaşlar. Geliyor yavaş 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 yaklaşıyor. Altın pencereli olduğu düş- olduğunu düşündüğü eve yaklaşıyor ve bakıyor ki bir de ne görsün? Yanına geldiğinde ne altın gibi parlayan bir pencere, ne altından bir ev, sadece kırık dökük, terk edilmiş harabe bir ev. Nasıl olur diyor, şaşırıyor. Acaba altın pencereli ev bir rüya mıydı diye düşünüyor. Bu düşünce ile morali bozuluyor ve bu kırık dökük eve arkasını dönüp bulunduğu tepeden vadinin öbür tarafındaki tepeye bakıyor. Ve o tepede de kendi evlerini görüyor arkadaşlar. Aman Allah'ım! Evlerinin pencereleri üzerine akseden güneş ışınlarıyla altın gibi parlıyor. Şimdi altın pencereli ev artık kendi evi. Evet arkadaşlar, böyle bir hikaye. Hatta hiç unutmuyorum, böyle altın pencerenin parlak bir şekilde olduğu küçük bir ev çizilidir bu hikayenin üstünde. Bizim zamanımızda herhalde Türkçe kitaplarımızdaydı bu hikaye. Uzaktan imrendiğimiz mutluluklar vardır arkadaşlar. Ama bu mutlulukların gerçekte nasıl olduğunu bilemeyiz. Herkese karşı taraftaki pencereler altın gibi görünür nedense. Ama esas olan nedir? Ee, esas olan sizin o samimi sevgilerinizle pencerelerinizin içini huzura boyamaktır. Altın pencereli evlerden ziyade bizim altın pencereli kalplerimiz olsun inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun. Beğenilerinizi atın. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.